İnsanlar neden dövme yapar?
İnsanlar neden dövme yapar? Sevdiği için, özendiği için, insan sevdiği için dövme yapar. Dövmelerimi gösterir misin benim? Bak çok güzel. Anlamlı.
Sizce ne anlama geliyor?
Dövme mi bak? Ben kendim aslanım. Burcum aslan, dövmem aslan. O yüzden aslan dövmesi yaptırdım.
Bir anlam taşıdığı için olabilir ya da bir iz bırakmak için olabilir. Bir şey simgelediği için olabilir diye düşünüyorum. Yani şahsen benimki öyle bir anlam taşıdığı için.
E, günah olduğundan abdest almaktan hatta namazı kabul edilmez. O yüzden yani günahlar e, girir.
Kimi sever, kimi sevmez. Saygı duymak lazım. Bu bir tercih meselesi.
Peki oğlunuz ya da çocuğunuz dövme yaptırdım diye gelse tepkiniz ne olur?
Ya ben kendimce dövmeye biraz karşı bir insanım ama yapana da saygı duyarım. O onun tercihi. Yapmak isterse onun tercihi. Saygı duyarım yani.
Yani benim için e, yani e, insanın bir anatomisi var. Yani e, bizi yaradan böyle bir şey e, olsaydı yapardı. Mesela ben vardır, rahatsız olmuyoruz. E, bakıyorum e, insanlar tamam e, belirli bir şey var. Kendi çocuğum da var. Boydan boya yaptırmış. Şimdi sildirmek istiyor öğrencilik zamanında. O da silinmiyor bile. Ya bu şeyi de bozuyor, görüntüyü de bozuyor. Yani tuhaf tuhaf şeyler yapılıyor.
Tarz olarak tuhaf tuhaf yapılıyor.
Yani şimdi e, gelenekçi olduğumuz için değil. Yani insanların bir de sağlığını, ya bir de bilinmiyor. Yani e, ileride ne gibi sonuç çıkartacağını, e, vücuta ne, ne gibi reaksiyon vereceğini bilen de yok. Bununla ilgili de şey yok. Bu bir rant kapısı olmuş.
Değişiklik isterler herhalde.
Peki çocuğunuz ya da torununuz ben dövme yaptırdım diye gelse tepkiniz nasıl olurdu?
Tepkim eee, lüzumsuz yapılırsa e, pek sevmezdim ama güzel bir şey yaptırırsa, hatta kızımın omuzunda bir çiçek dövme var. Çok da yakışıyor. Çok da hoşuma gidiyor. Onun dışında lüzumsuz böyle çirkin şeyler yaptırırlarsa bir şey demem ama pek de hoş karşılamam.